Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Karagöz. KARAGÖZ Tarım'ı izliyorsunuz şu anda. Ee, yeni üye olanlar için ve bu videoyu daha ilk defa seyredenler için arkadaşlar kendimizden biraz bahsedelim. Yaptığımız uygulamalardan neler yapacağız, hedef verimimiz nedir, bunlarla ilgili sizlere biraz bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi biz şu anda farklı bir tarlamızdayız ve e, videolarda da hep aynı yerden, aynı tarladan çekim yapmıyoruz. Yani e, genellikle tarlalarımızı gezerek sizlere aktarım yapıyorum. Şimdi arkadaşlar biz geçen yıl bir verim hedefimiz vardı. E, sekiz yüz kilogram. Bunu yedi yüz elli kiloyu gördük çok şükür kuru tarımda. E, en düşük verimimiz beş yüz elli kiloydu. Çünkü fırfırla ekim yaptığımız için dengesiz bir ekim yaptık. Bu yılda mibzer ekimine geçtik. Şimdi size öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Biz e, tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktayız. Aynı şekilde gübre tesisimiz var. E, sıvı gübre, katı gübre olarak üretimlerini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kendimden bahsettim. Şimdi biraz da isterseniz topraktan ve bitkiden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz artık toprağa değil bitkiye bakıyoruz. Yani toprak bakımını unuttuk arkadaşlar. Genel olarak konuşuyorum. Toprak bakımını unuttuk. Biz bitkiye sadece bakım yapıyoruz. Toprağa pas geçtik. Verimlerimiz çok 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 aşağılara düştü. Bu şimdi de bunu toparlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar ben bu yıl ne yaptım? Bizim hedefimiz biliyorsunuz ki bir ton hedefi yakalamak genel olarak. Ama e, fakat bu tarla için konuşuyorum arkadaş. Bu tarla e, darlamasına uzun bir tarla, beş bin metrekare ama gördüğünüz gibi yan tarafta da biraz çalılık var. dört bin sekiz yüze falan düşüyor tarla. Şimdi arkadaşlar biz burada farklı bir deneme yapacağız. Nasıl bir deneme yapacağız? Bildiğiniz üzere e, bir dünya rekoru var. bin yedi yüz kusur, şu otuz altı kilolar olması lazım. bin yedi yüz otuz altı kilolarda. Ben bu yıl bu tarlada arkadaşlar bakın deneme olarak ve bir hedefim var. Bu tarlada e, bin sekiz yüz kilogramı zorlayacağım. Bu tarlayı seçme nedenim normalde diğer tarlalarla bütün her şey eşit bir şekilde bu tarlaya da yapıldı ki zaten bitkiden de görüyorsunuz. Bizim bu yılki bu tarlayı seçme nedenim arkadaşlar dar ve uzun olması. Yani e, yağmurlama sistemi dediğimiz olay şurada. Normalde e, bölgemiz güzel bir yağış alıyor ama bazen de kurak gidebiliyor. Tankerle yağmurlama yapıp hem de aynı şekilde yağmurlama yaparken gübreyi de verebilmemiz açısından bu tarlayı seçim yaptık.
Bu tarlaya arkadaşlar diğerlerinden ayırt olarak farklı gübreleme yapacağız. Yani örnek veriyorum on günde bir, on beş günde bir e, sıvı gübre uygulamamızı yapacağız. Üre gübrelerimizi uygulayacağız. E, aynı şekilde yani sadece ve sadece burada miktar değişecek, miktar artacak. Üre gübresinde değil, sıvı gübrede miktarı arttırmayı planlıyorum. Bu şekilde verimi yukarıya çıkartmayı planlıyoruz. Şimdi biz ne yaptık arkadaşlar? Biz diğer tarlalarımızı aynı şekilde döneme üç ton beş ton sulu hayvan gübresi verdik. E, hasattan sonra. Daha sonrasında arkadaşlar e, bu tabii hep yağmurlu olan şeyler. E, yağmura denk getirerek işte sürümünü yaptık, patlatma çektik, diskara çektik. Çok tarla hazırlığında çok gerçekten e, ben altı yedi işlem yapmışımdır herhalde diye tahmin ediyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar işlem organik maddeyi. Okey. E, bunu düşünüyorsanız o zaman önce toprağınıza vermeyi, bitkinizden başlamadan toprağınızdan başlamayı da e, ihmal etmeyin diyeceğim. Çünkü ben ihmal etmedim arkadaşlar. Toprağımı sürdüysem hümik asitimi, işte organik maddesi, organik karbonu yüksek derecede hümik asitimi e, uyguladım. Yağmura tam denk getirdim. Daha sonrasında işte diskara çektim, tekrardan hümik asitimi attım gerekirse. E, yani güzel uygulamalar yaptık, toprağımızı gevşettik, yumuşattık e, ve gördüğünüz gibi sonuç ortada. Organik maddesi olmasa bu toprağın bu şekilde bir verim olmaz. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki e, mazotu bedava mı buluyorsun? Hayır, mazotu bedava bulmuyorum. Sizler gibi aynı şekilde mazotu ko- e, işte kooperatiften genelde almıyoruz ama e, normal petrol ofislerinden temin ediyorum. Yani gidip alıyorum. Şimdi arkadaşlar önemli olan şu. Yani benim burada dikkat çekmek istediğim konu şu aslında. Öncelik toprak. Toprağına ne kadar güzel bakarsan ve bitki ekimine ne kadar iyi bir şekilde hazırlarsan tohum dengeli düşecek. Yani dengeli düşecek. Bu da sizin çimlenmeniz. Çimlenmede şöyle düşünün. Şimdi bir beş santime tohum düşmesi var. Bir on santime tohum düşmesi var. Bunun çimlenme süresi, kök boğaz hastalığı, bir sürü vesaire işler var. Şimdi biz istiyoruz ki dengeli bir şekilde çimlenme yapmasını istiyoruz biz. Yani bu nedir? Örnek veriyorum, siz dikimini yaptınız. İşte beş santim, altı santim bu aralıklarda güzel bir şekilde e, mibzerle ekimimizi yaptık. beş altı santim güzel bir şekilde aynı anda çimlenmesini gerçekleştirdik. Daha sonrasında arkadaşlar burada daha sonrasında, pardon telefona bakmam lazımdı. Ee, burada daha sonrasında çimlenmeyi güzel bir şekilde yaptıktan sonra kardeşlenme önemi. Kardeşlenme. Kardeşlenme de biz ne yaptık? Normalde e, azot, fosfor, çinko uygulamamızı yaptık. Sıvı gübremizi verdik. E, ama şöyle bir şey var.
E, üre gübresi de uygulayabilirsiniz. Yani sekiz kiloyu geçmeyecek, on kiloyu maksimum geçmeyecek şekilde uygulayabilirsiniz. Sıvı gübreyle beraber. E, ama ben burada, yani diğer tarlalarımdan da bahsediyorum, hiçbir şekilde üre gübresi kullanmadım. Çünkü bu tarlaya şu anda gerek yok. Kardeşlenmemiz de altı, yedi, sekiz kardeş. Ee, daha sonrasında bir çinko uygulaması yaptık bir on gün önce falan. Ee, şu anda gayet güzel durum, e, gayet de güzel gelişim var. E, yatmadan bahsetmek istiyorum. Bitkinizin ne kadar e, iyi bir şekilde bakarsanız bitkiniz yatma yapmayacak arkadaşlar. Yani kalsiyum eksikliğinden e, çok çabuk kırılabilir, yatabilir vesaire. Bunlara önem, önem göstereceğiz biz. Şimdi arkadaşlar e, burada dediğim gibi biz bin sekiz yüz kiloyu zorlayacağız. Yakalayabilir miyiz? Bilemiyorum. Ama burayı zorlayacağız. Yani bu tarlayı biz zorlayacağız. Bu tarlada arkadaşlar diğer tarlalarımızda olduğu gibi Falado çeşidimizi kullandık. Bu Falado'yu biz bu yıl zorlayacağız. Peki biz neler yaptık? Yani Ek-, Ekim'de yirmi beş kilogram Falado kullandık. Ee, kırk kilogram yirmi yirmi toprak altı gübremizi kullandık. İşte daha sonrasında sıvı gübrelerimizi attık bahsettiğim gibi. Şimdi bundan sonra da aynı şekilde sıvı gübrelerle devam edeceğiz. Fakat e, yağmurlama sistemiyle, yani tankerden yağmurlama yaparak vermeye bakacağız durumu. Hani daha ilerleyen tarihlerde, şu an için değil. Şu anda yirmi gün dahi değil, yani on beş günde bir tarlaya girecek pozisyonda e, sürekli e, buraya işte sıvı gübremi uygulayacağım. E, buradan da sizlerle bunu paylaşacağım. İnşallah güzel verimler alacağız. Umudum o yönde, çünkü o, o altyapıyı biz oluşturmaya çalıştık ki oluşturduk da zaten. E, siz de takip ederseniz göreceksiniz zaten neyin ne olduğunu hep beraber. Biz de aynı şekilde göreceğiz. Bu yıl uyguladıklarımı hepsini tek tek yazacağım. Eğer ki dediğim gibi bu rakamlara ulaşırsak, tabii burada toprak hazırlığı gibi iklim de çok önemli. İklim zaten en önemli hususlardan biri de iklim. Ee, ama dediğim gibi biz burada zorlayacağız arkadaşlar. Eğer hava şartları da bize yardımcı olursa Allah'ın izniyle buradaki hedefimiz bin sekiz yüz kilogram. İnşallah tuttururuz diyelim. Ee, bakalım, yani burada dediğim gibi burada çekim yapacağız. Ee, burada diğer tarlalarımızda bir tonu e, görmeye çalışacağız. Hedefimiz orada ama bu tarla için ayrı bir planım var. Bu tarlayı seçme nedenim de dar uzun olması, gerektiği yerde tankerle yağmurlama yapabilmem açısından.
Bu tarlayı seçtim. Ee, yağmurlamadan kastım da arkadaşlar sıvı gübremizi karıştırıp güzel bir şekilde toprağa temas etmesi. Yani şöyle söyleyeyim, yani taşıma suyla değirmen dönmez. Yani yağmurlama yapıp da bitkiye bakmak biraz zor olur. Ee, ondan dolayı biz şunu yapmak istiyorum. Ben aslında holderle yavaş gidip de verebilirim. Fark eden bir şey yok. Ama dolu dolu e, toprağa düşmesini sağlayacağım ben onun ki e, bir de yağmur öncesi yaparsam ben o işlemi topraktan da güzel bir şekilde kök alacağı için bu şekilde bir uygulama yapmayı planladım burada. İnşallah sizlerle de bunları paylaşacağım. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. E, sıvı gübreyi soranlar için de arkadaşlar e, telefon numaramı bırakacağım. E, oradan iletişim kurabilirsiniz. İşte ben buğday için üçlü set öneriyorum. Yani üç uygulama öneriyorum. İsterseniz tek tek de alabilirsiniz. O sıkıntı yok. E, bir kova mesela elli bin metrekare gübreleme yapar bir seferde. Bunu sizlere söyleyeyim. E, ararsanız yardımcı olmaya çalışırız sizlere de. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol bereketli, güzel bir yılımız olsun.